Arkadaşlar herkese Adana'dan günaydın. Bugün Pınar Elit Otel'e geldik. İşte şu karşıda gördüğünüz Elit Otel'de kalacağız. Bu otelle ilgili çok yorum okuduk. Herkes çok memnun. Biz de kalacağız bu otelde. Otel merkezi olarak Adana Yüreğir'in merkezinde bir yerde. Çarşının her tarafına yürüme mesafesinde. Yani otel konum olarak çok iyi bir yerde arkadaşlar, tavsiye edilir. Güzel bir otel.
Her zaman Ali Eser. Ali Eser. Ondan sonra 150 oldu ama. Oyma ağaç mıydı? Oyma ağaç.
Hazal, ne yapıyorsun?
Yemek yiyorum.
Kahvaltı yapıyorsun değil mi?
Hı hı. Yani tam olarak kahvaltım bitiyor.
5000 yok, 5066.
Orada yemekler var.
Adres 5066 sokak. Telefon numarası 050 550 73 40. Kocaeli Kayseri. Adres şey 5066 sokak yazdık ya. Ona göre abi şeyler
Baba, baba, bakar mısın?
birinci blok no
Yanlarında bulaşık var mı?
evet.
Efendim?
Yanlarında bulaşık var mı?
Yok.
Birinci blok no No. Aa bu. Tamam. Ya ben de çok acımasın istiyorum. Saçları girer diye korkuyorum.
O zaman anne sen getir.
Gel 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 gel. Hadi anne yapar, dur anne.
Getir.
Ben yapayım.
Yapsın bakayım da bir görelim.
Dön bak.
Anne çok sık bağlı çünkü gözüm açıldı.
Ama saçların dolanıyor.
Saçın dolanıyor güzelim. O yüzden canın yanmasın.
Olmuyor.
Dur ben bir tane daha tişört getireceğim. Üst üste bağlayalım.
Kartı aldın mı sen oradan? Kartı.
Anne bir şey yaptı.
Efendim?
Tamam.
Anne.
Vallahi üzüldüm şimdi Hazal'cığım ya.
Bende yok. O Hakkı Bey kartı.
Yok, şuradaydı odanın kartı. Odanın kartını kaybettik değil mi?
Aa ben de ben hemen şuraya.
Ay ben... <laughs> Dur ben yukarıdan şey getireceğim sana.
Dur. Ben vallahi ayarla ya ben de bir yere acımasın istiyorum. Acımasın. Ya var ya. Kahve içer misiniz?
Hakkı Bey, soyadınız ne sizin?
Ben mi? Hakkı Koçpınar abi.
Hakkı Koçpınar. Arkadaşlar buraya geldiğinizde Hakkı Koçpınar'ı bulun. Bak size her türlü yardımcı olur.
Teşekkür ediyorum.
Bize her konuda yardımcı oldu.
Allah razı olsun. Teveccühünüz çok sağ olun.
Gerçekten adam gibi adam.
Allah razı olsun. Dostun güzelliğiniz sağ olun.
Hepinize selamlar. Benim arkadaşlar Levent Böreğe geldik. Otelde kahvaltımızı yaptık ama Levent Böreği de yemeden gitmek olmaz dedik ve Levent Böreğe geldik. 3 çeşit peynirle yapılan börek.
Tuk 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 tuk. Ben de istiyorum.
Nasıl tadı? Güzel mi?
Çok güzel.
Yukarıdan getir.
Allah Allah.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Bunu da yolda yemek için aldım. Bir tane daha da bakayım.
Hazal Hanım beğendin mi?
İnanılmaz.
Çok güzel değil mi? Evet, gerçekten çok güzel. Bol, bol peynirli, üstü çıtır çıtır, incecik, harika.
Börek harika arkadaşlar. Adana'ya geldiğinizde mutlaka deneyin.
Vallahi bayıldım ben.
Bu arada
Afiyet olsun Hasan Bey.
biraz böreğin şeyi
Levent böreği. Levent böreği.
Levent.
Levent böreği.
Adana'da Levent böreği.
Evet, Adana'da Levent böreğin şimdi tadıyoruz. Reklamlarda da görüyorsunuzdur. Hep reklamda çıkıyor zaten, değil mi baba?
Evet. Bir bak bakalım tadına nasılmış Hazal Hanım.
Öyle işte. Bakayım hemen şöyle düşürmemeye alamıyorum. Ay. Muhteşem.
Herkese tavsiye ediyor musun?
Hı hı.
Evet. Levent böreği mutlaka tadın. Adana'ya geldiğinizde kaçırılmayacak bir lezzet. Hepinize Adana'dan selamlar, sevgiler. Değerli dostlar, Ankara'dan Adana yönüne gidenler için yol üzerinde kampüs tesisleri var. Hemen Aksaray'a geçince 5-6 kilometre sonra çıkışında, yani Aksaray'ın kampüs tesisleri var. Orada mola vermenizi ve orada kendinizin hazırlayıp yol üzerinde yemek istediğiniz yiyecekleri burada rahatlıkla yiyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi parkın içerisinde çocuklarınızın eğleneceği güzel çocuk parkı da mevcut. Etrafta çok güzel oturma alanları ve çocuklar için her türlü oyuncağın planlandığı güzel yerler var. Bakın çok sayıda kamelya mevcut.
Ya rahatlıkla kendi getirdiğiniz yiyecekleri burada yiyebilirsiniz. Çok güzel, doğası yemyeşil. Ortada havuzu var. Ayrıca restoran da var tabi. İsterseniz restoranda da oturup yemeğinizi yiyebilirsiniz. Aygaz'ın benzinliği var içerisinde. Doğa inanılmaz. Burayı size tavsiye ediyorum. Hadi bakalım, şimdilik molamız bitti. Ankara'ya doğru yola devam. Bir başka durakta görüşmek üzere.